Değerli izleyenler, yeni yıl özel programımız devam ediyor. Deha TV ekranlarından ve Deha Radyo 103.5 frekansından yayınımız devam ediyor. Ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz için tekrar hoş geldiniz yılbaşı özel programımıza. Evet, şimdi de yeni bir konuğumuz var yine. Fizyorad Tıp Merkezi'nden nöroloji ve klinik fizyolojisi uzmanımız Profesör Doktor Okan Bölükbaşı bizlerle birlikte. Deha TV izleyicilerimiz Okan hocamı iyi bilecekler. Çünkü bazı hastalıklarla ilgili de hocamla beraber bilgilendirme spotları yaptık ve onları da ekranlarımızdan izleyicilerimiz takip ediyorlar merakla. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim genel olarak, siz de iyisiniz.
Çok sağ olun hocam. Bizler de iyiyiz. Hocam yılı artık kapatacağız. 2020'nin artık sayılı saatler kaldı. Tabii öncelikle sağlık konusuyla ben hazır sizi bulmuşken başlamak istiyorum. Bir Covid olayıyla uğraşıyoruz Mart'tan bu yana. Sizin bu konuda deneyimlerinizi izleyicilerimize paylaşmak isterim. Özellikle altını çizerek söyleyeceğiniz birçok nokta vardır diye düşünüyorum. Çünkü Covid yüzünden insanlar hastanelere, Covid olmayan kişiler hastalıklarını ertelemeye başladılar, korkuyorlar. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
İnsanlık tarihi boyunca hep büyük salgınlar oluyor.
Evet.
Biz tabii sanayi toplumu endüstrileşme sonrası dönemi gördüğümüz için sağlık sektörü insanlara büyük bir güven verdi. Çünkü geçmişte yaş ortalaması çok düşüktü. Anadolu'da Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda 40 civarındaydı yaş ortalaması. Şimdi bu 70'leri gördü. Çok ilerledi. Bunun sebebi modern tıp önlemleri, yaşam koşullarının iyileşmesi, beslenme koşullarının iyileşmesi, elektriğin hayatımıza girmesi vesaire. Ama geçmişte böyle değildi tabii bu. Veba salgınları bunun en önemli örneğidir. Vebadan 40-50 milyon kişinin öldüğü tahmin ediliyor. Belki çok daha fazla da olabilir. Orta Çağ veba salgınlarıyla dolu. 19. yüzyıla kadar veba salgınları görüldü. Sonra veba, bilinmeyen bir sebeple veba ortadan kayboldu. Vebanın neden tekrar uykuya yattığını bilmiyoruz tıbbi olarak.
Evet hocam.
Böyle şeyler olabiliyor, yan demek istiyorum. Şimdi 40 yıl önce AIDS salgını başladı. AIDS bugün Afrika'nın en önemli sağlık sorunlarından biri. Ve AIDS'in aşısı yok.
Evet, hala aşısı da yok. Doğru hocam.
40 sene geçti.
Çok önemli bir detay bu.
Şimdi AIDS'te aşı yok. Tedavi var mı? Bazı tedaviler var. Fakat fakir ülkeleri hala mahvetmeye devam ediyor AIDS. Sonra salgın adayı yeni hastalıklar var. Güney Amerika'da geçen 2 sene içinde görülen Zika virüsü hastalığı vardı. Zika virüsü Güney Amerika'da sakat doğumlara, el ve ayak felçlerine, Guillain-Barré dediğimiz el ve ayak felçlerine yol açan bir hastalıktı.
Zika da şimdilik uykuya yatmış gibi gözüküyor. Fakat uygun koşullar oluştuğunda her zaman yeni salgınlarla karşılaşacağız. Çünkü biz insanlar sayımız çok arttı ve dünyayı sömürüyoruz. Burası birçok başka canlının, başta mikropların da yaşam alanı.
Evet.
Mikroplar bize göre çok eski varlıklar, canlılar. Virüsler, mikroplar bize göre çok eski. Biz belki de onların yaşam alanına giriyoruz. Bu ne demek? Yeni tarım alanların açılmasıyla, bataklıkların kurutulmasıyla, dağlarda ormanların yok edilmesiyle, ormansızlaştırma, Türkiye ormansızlaştırmada dünya liderliğini oynuyor artık. Ormanlarımızı hızla kaybediyoruz. Bunların sonuçları var. İklim değişikliğinin sonuçları var.
Evet hocam.
Bunlar yeni bu salgını bir şekilde atlatacağız. Salgınlar hep geçer. Başlar, tepe noktasına çıkar ve sonra yavaş yavaş sönmeye başlar. Bu kuraldır.
Evet hocam.
Fakat bu salgında sonlandığında her şey güllük gülistanlık olmayacak. Elimizdeki silahlara karşı dirençli, yani ilaçlara karşı, aşılara karşı dirençli yeni hastalık etmenleriyle, bulaşıcı hastalık etmenleriyle karşılaşacağız. O yüzden insanların paniğe kapılmasına gerek yok. Eğer tarih okurlarsa tarihin bunun çok daha ağır salgınlarla insanlığın böyle yoğrulduğunu görecekler.
Evet hocam.
Fakat modern ulaşım vasıtaları, uçaklar, havaalanlarının her yere yayılması, deniz ve demiryolu ulaşımının artması, tabii karayolunun, hastalıkların bir yerden diğerine çok kolay yayılmasını sağladı.
Evet.
Şimdi salgın hastalık ilerleme hızı diye bir kavram var.
Evet hocam.
Bir günde kaç kilometre öteye yayılıyor mesela. 19. yüzyıldan sonra ulaşım vasıtalarının artmasıyla salgın hastalıklar çok kolay yayılmaya başladı. Bugün uçaklar kullanıldığı için bundan 10-15 sene önceki kuş gribinde uçak sayesinde 4-5 saatte salgın bir kıtadan diğerine geçti.
Evet.
Şimdi bunlar zaten tehlike işaretleriydi. Oradan bir ders alınması lazım.
Evet hocam.
Ama bu kadar şeye gerek yok. Eğer salgın tedbirleri, salgınların nasıl önleneceği, ne yapılacağı bir bilim dalı, salgın tedbirlerine uyulursa kontrol edilebilir. Bunu başaran birçok ülke var. En başta salgının başladığı Çin.
Evet.
Çin'de bugün Wuhan'da turistleri çekmek için oteller kampanya düzenliyor. Normal hayata döndüler tamamen.
Evet.
Tayvan'da öyle, Vietnam öyle. Yanı başımızda Bulgaristan ve Yunanistan'da vaka görüldü ama bizim gibi değil. Çok düşük oranlar. Salgın tedbirleri dikkatle uygulanırsa daha kolay atlatılır.
Evet.
İnsanlar da bu kadar haklı olarak paniğe kapılmazlar.
Evet. Peki hocam bu mutasyon konusunda ne düşünüyorsunuz? İngiltere'de falan mutasyona uğradığı belirtildi ya.
Şöyle bir sorun var.
Hangi tanı kiti kullanacağız mutasyonu belirlemek için? Şimdi bunun için her ülkenin bir merkezi araştırma laboratuvarı olması lazım ve o ülkeye uygun tanı kitleri geliştirmesi lazım. Biz böyle bir olanaktan maalesef yoksunuz bugün. Virüsler devamlı mutasyona uğrar. Bazen saatler içinde. Bu virüslerin doğasında vardır bu.
Evet.
Şaşırtıcı bir şey değil. Ve bakın grip virüsü, grip yapan virüsler her sene yeni grip aşısı yapılması gerekiyor. Yeni mutasyona uğradığı için onlar devamlı kendi dış cephelerini, vücudun bağışıklık sisteminin onları tanıyan dış cephelerini değiştirdikleri için yeni aşıların üretilmesi gerekiyor. Mutasyon pakete dahil, yani onu demek istiyorum. Ve aşı teknolojisi mutasyonla baş edebilir. Ama bunlar zaman alan, uzun vadeli işler.
Evet hocam.
Evet.
Peki hocam son olarak şunu da merak ediyorum ben. Şimdi aşının bir kısmı geldi Türkiye'ye ve öncelikle sağlık çalışanlarına yapılacak. Tabii Türkiye gündeminde de aşı olup olmama konusunda ciddi bir tartışma var. Özellikle vatandaşların. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Benim söyleyeceğim şeyler insanları şaşırtabilir ama ben şimdi dünyadan bir özet yapayım bizim ülkeye gelmeden önce.
Buyurun hocam.
Amerika Birleşik Devletleri'nde şu an en güvenilir olduğu zannedilen, zannedilen diyorum çünkü elimizde kesin veriler yok. Daha yıllar geçmesi gerekiyor neyin ne olduğunu anlamak için. Pfizer-BioNTech aşısı başladı Amerikan sağlık personeline ama orada bir direnç var. Sağlık personeli güvenmiyor. Neden güvenmiyor? Çünkü sağlık personeli meslek gereği ilaç yan etkileri, aşı yan etkileri, dışarıya, insan vücuduna dışarıdan verilen maddelerin yaratacağı yan etkileri çok görmektedirler. Çok tecrübeleri vardır. O yüzden korkuyorlar. Henüz tam denenmemiş bir aşıyı uygulanmasına korkuyorlar. Başka ülkelerde de buna benzer durumlar olduğunu tahmin ediyorum. Amerika belgelendi çünkü yabancı basın ajansları bunu duyurdular.
Evet.
O yüzden insanların endişelerini ben çok yersiz bulmuyorum. Biz nörolog olarak bu tip maddelerin yan etkilerini çok gören bir meslek grubuyuz.
Evet hocam.
O yüzden o kadar yersiz bulmuyorum. Ayrıca aşının doğal araştırma şeyleri tamamlanmadan piyasaya verildiğini hatırlamakta fayda var. Alelacele ruhsatlarla çıkıyor aşılar mecburen. Onun için zaman içinde biz anlayacağız. Bu aşılar ne kadar koruyucu olacak? Yan etki olacak mı? 10 yıllara dayanan süreçler gerektirir.
Evet, biraz zaman lazım diyorsunuz.
Evet, diğer kullandığımız ve çok güvendiğimiz aşılar ki her doktor bunu bilir. Kızamık aşısı hayat kurtarır. Kızamık aşısı yapılmayan yerde çalışın. Ben mesleğe 30 sene önce başladığımda kızamık aşısı yapılan yerde çalışmıştım. Hiç kimsede bir sorun olmuyordu.
Ama Birinci Irak Savaşı çıktı. Aşılanmamış bölgelerden birçok hasta geldi, göç ettiler.
Hmm.
Çok kolay öldü küçük çocuklar falan. Kızamık yüzünden yani. Zaten bizim geçmişimizde 2.
Evet hocam.
Dünya Savaşı'na kadar Anadolu bulaşıcı hastalıktan geçilmiyordu. Her tür bulaşıcı hastalık vardı. Cumhuriyet sağlık politikasının başarısıdır. Bütün bulaşıcı hastalıklar yok edildi, eradike edildi. Ama bunlar gelecekte çıkmayacak diye bir şey yok. İklim şartları değişirse, ormanlar yok edilirse, beslenme koşulları değişirse vesaire, aşılama programları ihmal edilirse tekrar çıkabilir. Benim söylemek istediğim, geçmişten beri kullandığımız kızamık, tetanoz, difteri gibi aşılar hayat kurtarmaya bugün de devam ediyor. Ama onlar 100-150 yıllık, bakın 100-150 yıllık bilgi birikimine dayanıyor. Tecrübelerimiz var hakkında.
Evet hocam. Peki hocam son olarak şu konuda da yorumunuzu merak ediyorum. Şimdi koronavirüs sebebiyle mevcut hastalığı olup da erteleyen çok insan var hocam. Hastaneye ne yazık ki korkudan dolayı gidemiyorlar. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi bu şöyle bir sorun. Bu konuda insanların uyarılması gerekiyor.
Evet.
Sağlık otoriteleri tarafından. Ben kendi günlük pratiğimde hastaneye başvurmakta geciktiği için ölen kalp ve kanser hastaları gördüm. Ve hayretle neden bunu ihmal ettiklerini sordum.
Evet hocam.
İşte dediler, biz hastaneye gittik aslında. Bize şimdi biz kapalıyız. Siz evinize gidin. Bu Covid geçince gelin dediler. Böyle dedi hastalar. Şimdi bu doğru mu bilmiyorum ama doğruysa çok vahim bir durum var. Hastalıklarda zamanlama çok önemlidir tedavi için. Doğru zamanda doğru tedaviye başlamazsanız geri dönüşü olmayan sonuçlara sebep olabilir. O yüzden hastaların mutlaka sağlık kuruluşlarına başvurmaları gerekiyor. Çünkü artık Covid her yerde var.
Evet hocam maalesef.
Yani şurası Covid daha azdır öyle. Ancak açık hava için biz şey diyebiliriz. Covid daha azdır diyebiliriz.
Evet hocam.
Henüz Covid hakkında da biz çok az şey biliyoruz. Daha o da yıllara içinde ortaya çıkacak ne olduğu.
Evet hocam.
1987'de AIDS meselesi patladığında 84-87'de hemen hemen hiçbir şey bilmiyorduk o virüs hakkında.
Evet hocam.
Kuramlar vardı, teorik tartışmalar vardı. Bu 40 sene içinde ne olduğunu biraz anladık.
Evet.
Şimdi daha dün bir bugün iki, yani Covid hakkında fazla bilgimiz yok. İnsanların kaçmasının kalabalık yerlerden ben ne kadar korur bilmiyorum. Yani sağlık sorunlarını ertelemelerinin zarar vereceğini düşünüyorum.
Evet.
Covid'den korkmakla zarar vereceğini düşünüyorum.
Kesinlikle öyle.
Bazı ülkelerde böyle panik yok zaten.
Evet.
Yani bayağı Covid vakası görülen bazı ülkelerde bizdeki gibi bir panik yok.
Evet hocam.
Ben bunda halkın suçu olmadığını düşünüyorum. Aydınlatma gerekiyor.
Evet. Aydınlatmak lazım.
Evet, yani bunları Net bilgiler vermek lazım.
Evet hocam.
Bilgileri saklamamak lazım. Buna dikkat etmek lazım. Evet.
Hocam son mesajlarınıza yer verelim. 2021 ile ilgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Umarım her şey daha iyi olur.
Evet hocam.
<laughs> Umut vermek lazım. Ama 2021'de de daha bir süre biz bu şimdilik önümüzdeki Covid salgını meselesiyle uğraşacağız. Öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyor. Evet. Hocam bizler de sizlere kolaylıklar diliyoruz.
İyi bir haber var ama onu duyurayım ben hemen son olarak.
Buyurun hocam.
Daha etkili ilaçlar geliştirilmeye başlandı. Geçen hafta bir açıklama yapıldı. Rusların Sputnik V aşısı var.
Evet hocam.
Yaygın olarak Güney Amerika ülkelerinde de şu an uygulanıyor. Sputnik V aşısını geliştiren firma damardan yapılan ve etkisi 7 günde başlayan antikorlar üzerinden etkili bir Covid tedavisi geliştirdi. Ve bunun henüz işte faz 2 aşamasında olduğunu duyurdular. 2021 sonuna doğru piyasaya sürüleceğini söylediler. Bu çok iyi bir haber. Çünkü elimizdeki ilaçların etkisini de tam anlayamıyoruz biz ne kadar ne olduğunu.
Evet.
Bu yeni silahların, yani yeni tedavilerin başlaması çok iyi olacak.
Evet.
Bu iyi bir haber.
Evet hocam. Bu güzel haberi de vermiş olalım.
<laughs> Evet.
Hocam ben de sizlere çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Çünkü hekimlerimizin gerçekten 2020 yılı gerek hekimlerimiz gerek hemşireler diğer sağlık çalışanları için oldukça önemli bir yıl oldu.
Teşekkür ederim.
Bizlerin canı için kendi canından oldular. Bu konuda da hayatını kaybeden tüm hekimlerimize, sağlık çalışanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Aynen vatandaşlara dilediğimiz gibi. Ayağınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
2021'de yeni programlarda inşallah yeniden görüşürüz hocam.
Umarım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet değerli izleyenler, yılbaşı yeni yıl özel programımızda Fizyorad Tıp Merkezi'nden nöroloji ve klinik fizyolojisi uzmanımız Profesör Doktor Okan Bölükbaşı ile beraberdik. Okan hocama da çok çok teşekkür ediyoruz. İyi seneler diyoruz. Evet değerli izleyenler, yayınımız devam ediyor. Yayınımıza yeni bir konuğumuzu alacağız. Cumhuriyet Halk... Ha evet, biraz sonra konuğumuzu alacağız. Şimdi kısa bir ara veriyoruz değerli izleyenler. Az sonra yeniden beraberiz sizlerle.